Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. Afat ve Kandili Resnans tarafından yapılan açıklamalara göre İzmir'in Menderes ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4 açıklanırken depremin ise yerin 7,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. Afat ve Kandili Resnans tarafından yapılan açıklamalarda. İzmir, Menderes, Özdere'ye 9 kilometre. Menderes, Ahmet Ahmetbeyli'ye 11 km, Çileköy'e 13,5 kilometre, Gölova'ya 16 kilometre, İzmir merkezi ise 60 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı Afat ve Kandili resans tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan İzmir'e, Menderes'e, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşçakalın.